Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de bir video çekiyorum. Uzun zamandır PKX'de video çekmedim. Bugün güncellemeyi incelemeye karar verdim. Ben güncelleme bilmiyorum çünkü daha yeni girdim yani. Güncelleme bitmeden gireyim dedim. Şimdi ilk önce şu evle başlamak istiyorum. Girelim hemen. Sürpriz kutu bulabilecek miyiz acaba? Ben çoğun yani bazen buluyorum bazen bulamıyorum ama bu sefer bulamayacağım gibi, bilmiyorum. Ay dur. <laughs> Evcil hayvanımın şey zannettim. Şey sürpriz kutusu zannettim. Buraya neden giremiyoruz mesela? Neden giremiyoruz? Bulamadım arkadaşlar tabii ki. Ay bir şey diyecektim. <laughs> Aşağı katta mı var? Ha, bu giriş katıymış. Ben ya bir şey mi kaçırdım dedim. Ama kaçırmamışım. Sahil ev paketi istemiyorum, sağ ol canım. Bu sütlü bende kostüme gelmiş yani. Yeni fark ettim, kostüme gelmiş bende. Ay sen ne tatlı şeysin öyle. Ha, bunu yakalanan şeymiş. Yani bir tane yakalanan daha yani. Arkadaşlar bildiğin, söyleyeceğim şeyi hatırladım şimdi. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama ben bir yani kreatör olmak için bir kanala uydum. Yani bir kanala uydum. Ama orada mesela seviyeni hani böyle şuradan ayarlara giriyorsunuz. Burada çıkış yap var ya. Çıkış yaptığınızda seviyeniz 1'e dönüşüyor. İşte kreatör olmak için o gerekiyormuş. Ben de onu yaptım işte. Ama yani onun için yani paramı, evcil hayvanlarımı, her şeyimi kaybettim. O yüzden böyle şeylere kanmayın ve işe de yaramıyor yani kreatör olmadım şu an. Sadece isminiz altın yazılı oluyor ve şu an benim ismim altın yazılı değil yani. Bir de evinizin beğeni 1 milyon falan oluyor. Ama benim şu an evimin beğeni eskisi gibi. O yüzden böyle şeylere kanmayın diyorum. Evet. Bakın artık aracım da yok. Eskiden 3 tane aracım vardı. Yani 3 tane aracı almak için ben çok uğraşmıştım. Ama olsun. Yani böyle şeylere kanmayın diyebilirim. Şimdi şu parkuru deneyeceğim. Ay dur şunu <laughs> Heh, yıkalım. Şimdi ben buradan başlıyorum. Ay süre mi vardı? Ay dur. Panik olurum ben. Panik olurum ama ben. Heh, tamam.
Dur dur. Heh. Buraya in, buraya in. Ay dur. Ay. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ay çok panik oldum. Şuradan pis kızı var mı diye baktım. Ay 33 saniye olmuş bile. Allah benim kahretmesin. Ay elim. Evime ışınlanacağım, öyle yapacağım. Gelmişken evimi gezeceğim sizinle birlikte. Buradan böyle evi ben kısım kısım tamamlıyorum. Bir anda tamamlayamadım. Param yetmedi. Şimdi hazır hanım da karnı acıkmış. Şimdi burada böyle bir bilim şeyimiz var. Bilime çok meraklı olduğum gibi. Çok meraklıyım cidden. Sonra koltuklarımız. Bu da benim robotum. Arkadaşlar ben şu Rainbow High izlediniz mi? Orada PKX'de öyle bir güncelleme gelmişti hatırlıyorsanız ve onların kostümü satılıyordu. Ben onlardan aldım ama ben en çok Rainbow High'dan Sunny'yi seviyordum. Yani Rainbow High'ı ben eskiden çok istiyordum. En çok Sunny'yi seviyordum. Ve Sunny'nin fiyatı diğerlerinden biraz pahalıydı yani 200 küsür öyle bir şeydi. Ama diğerleri 140 sanırım. Ben Sunny'yi aldım. Ve oradan gördüğünüz gibi durun şuradan göstereceğim hemen. Kostümlerden gösterebilir miyim? Sunny'yi aldığımda bana hepsi geldi. Violet da geldi, Sunny de geldi. Skyler da geldi. O yüzden Sunny'yi tavsiye ederim. Fiyatını bence hak ediyor. Ben biraz şüphe ettim yani. Sadece Sunny mi çıkacak diye. Sunny'nin fiyatı neden pahalı diye. Ama onun içinden hepsi çıkıyor arkadaşlar. Sonra burası mutfağım. Böyle yaptım mutfağımı. Şunun içinden ne çıkıyor bilmiyorum. Ne çıkıyormuş? Böyle bir şey çıkıyormuş. Yemek istiyorum ben bunu. Ben bunu <laughs> yemek istiyorum. Ne olacak? Elimde mi kaldı? Ha. Bu da elimde kaldı. Ay bir dakika. <laughs> Ne oluyor? İçecek alayım. Ay bu da elimde kaldı. Ne oluyor? Ay neyse. Ha böyle parti odam var. Dur şuradan döneyim. Ay bu da elimde kaldı. Burada parti odam vardı. Neyse bu da elimde kaldı. Dur eldiven takmayı deneyeceğim. Sinir oldum. Eldiven, eldiven, eldiven.
Ellerine yok ki bende. Neyse şöyle bir ellerini alayım. 2000'miş. Biraz pahalıymış. Ama olsun, tatlı şey oldu. Aa ama. Neyse. Sonra burada ay dur. Şunu göstermeyeyim. 1, 2, 3. Arkadaşlar burada benim evcil hayvanımın çok güzel bir yatağı var. Acayip beğendim ben bu yatağı. Aldım hemen. Sonra burada maması, duşu falan var. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmışım. Şşş, bebek odası yerine bebek odası yaptım şuraya. Bebek odası yerine tuvalet yapabilirdim ama tuvalet yapmamışım. O yüzden sonra yaptım onu da yani. Öyle yani. Hadi kalkmamayı diliyorum sana. Uyuma. Gündüz daha. Kalksana. Heh, kalktı. Şimdi mama yedirelim. Gönlü olsun. Acıkmış da neden bakalım yani. Evet, kostümüm nasıl? Ben beğendim kostümü. Yani bebek odası da öyle yani. Gösterdim size. Öyle yani. Bir tane de odam var. Tuvalete de göstereyim. Tuvalet ben de bakmadım. Heh, tuvalet burası. Bu sefer bunun yerini iyi ayarlamışım. Tuvalet, böyle bir banyo. Fakir olduğumuz için böyle bir şey ayarladık arkadaşlar. Bir tane de küvet aldık. İçindeyim şu anda. Adamı göstereyim. Sonra burada böyle gardırobumuz, bir tane oturamız ve bir tane de yatağımız var. Arkadaşlar biz arkadaşım yani Beste ile böyle tek renk pembe, sarı gibi video çekmiştik. Sarı pembe mi çekmiştik hatırlamıyorum. Sarı çekmiş miydik? İşte onların devamının gelmesini istiyorsanız abone olun. <laughs> Burada bir tane bilgisayarım var. Yatağım var ve bir tane tablom var. Dur yatayım azıcık. Ay şu hamburgere gıcık oldum. Bir daha PKXD oynamayacağım. Şaka şaka oynayacağım. Ay bir şey yaptım. Şu şey nereden geliyor? Ha, buradan geliyormuş. Evet arkadaşlar, benim evim böyleydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu videoda ne yaptığımızı ben de bilmiyorum. Saçma saçma şeyler yaptık işte. Böyle PKX'nin güncellemelerini inceledik falan filan. Evet, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.